Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size bugünkü videomda kekik yağının kullanımını göstereceğim. Şöyle göstereyim size kekik yağını. Kekik yağı çok faydalı bir yağdır. Yakar ama işte burnumuzu açar, genzimizi açar. Çok faydalı bir yağdır. Bunun için öncelikle yaranın biraz üstünde bir kaynamış suya ihtiyacımız var. Sonra kekik yağını bu suyun içine 3 damla ya da 4 damla ama kekik yağı çok güçlü bir yağ olduğu için 3 damla katmanız yeterlidir. Şimdi ben katacağım. Şöyle, şöyle, şöyle 1, şöyle 2, şöyle de 3. Bunu bir de karıştırmamız lazım. Karıştırmak da önemli bir şey. Çünkü bunu böyle yayacağız. Şöyle karıştıralım. Şöyle. Ve size bir şey söyleyeceğim. Kekik yağını böyle yaklaşık 5 saniye kadar açık tutun böyle. Hemen kokusu gelecektir. Çünkü kekik yağı %100 uçan bir yağ olduğu için hemen kokusu gelecektir ki geldi şu an. Şimdi bunu döktük. Döktükten sonra burnumuzu, gözümüzü kapatacak şekilde şöyle bir şekilde daldıracağız. Bunu böyle yapmak genzimizi ve boğazımızı açar, burnumuzu açar. Şöyle şu şekilde yapacağız. Bunu böyle yaptıktan sonra bir yakacak genzimizi. Sonra bir normal havayı, oksijeni alacağız. Çünkü ciğerlerimizin dibine kadar inebilsin. Ciğerlerimizin dibine kadar inmesi önemli bir şey. O zaman etkisi daha fazla olur. Bundan sonra da kekik yağını içeceğiz. Ama soğuması lazım. Su soğursa onu içince daha fazla etki eder bize. Ve iyileşmemizi daha hızlı yapar. Ben de şifayı kapınca artık <laughs> bunu kullanıyorum. Böyle yapacağız. Genzimizden ya da burnumuzdan suyu alacağız. Evet. Böyle alacağız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.